Evet, bu ikinci programımızda Doktor Gülay Hanım'la birlikte e, aile planlamasını konuşacağız. E, üreme sağlığı kapsamı içerisinde geçen aile planlaması öncelikle kavramı nedir Gülay'cığım?
Evet, aile planlaması dediğimizde ailelerin istedikleri zaman, istedikleri sayıda, istedikleri aralıklarla bakabilecekleri kadar, e, kendi istekleri dahilinde yaptığı, e, çocuk sahibi olma planına diyoruz.
Evet. Evet.
E, burada sadece, e, çocuk sahibi olmak değil, aynı zamanda bu mutluluğu tadamayan insanlar da var.
Tabii.
Onlar için de aile planlaması, e, hizmeti var. Çocuğu olmayan, e, bizim infertilite diye nitelendirdiğimiz bireylerin çocuk sahibi olmalarına yardımcı olmak da yine bu planın kapsamında.
Hı hı. Olma.
Genelde aile planlaması dediğimizde, e, belki insanların aklına nüfusun kısıtlanması, e, geliyor. Değil.
Evet, öyle bir yanlış anlayış var.
Ha, öyle bir yanlış algı da var.
Aha, algı var.
Burada yine üstüne basa basa vurgulayacağım. Aile planlaması ailelerin kararıdır. Nüfus planlaması bazı ülkelerde uygulanır. O devletlerin kararıdır. Oysa aile planlaması dediğimizde ailelerin kararını öncelediğimiz, bunun içinde kullandığımız, e, yöntemlerimiz var.
Evet, e, ikinci olarak ona geçmek istiyordum. E, peki bu e, aile planlaması yöntemlerini nasıl sınıflandırıyoruz?
Evet, e, bununla ilgilenen, e, uzmanlar birçok sınıflandırma yöntemleri yapmışlar. Bir geleneksel yöntemler var.
Hı hı.
E, geleneksel anam babam yöntemi diyeyim ben ona.
Anam <laughs> Büyüklerden öğrenilen.
Anam babam yöntemi var. E, büyüklerden öğrenilen, koruyuculuğu çok da tam olmayan, e, işte biz bu yöntemi korunurken gebe kaldık lafını sıklıkla duyduğumuz yöntemler var.
Aynen.
Bir de modern, e, etkililik oranı çok yüksek olan yöntemler var.
Yöntemler.
E, tabii tıbbın tercih ettiği yöntemler aslında modern, etkililik oranı çok yüksek olan yöntemler. Ama burada geleneksel yöntemleri de avcumun tersiyle itip bunlar hiç işe yaramaz asla diyemem.
Demeyelim.
E, bu yöntemle, bu yöntemle çok yüksek oranda korunanlar da var.
Çünkü oldukça fazla değil mi?
Ee, ama yine de çok güvenilir yöntemler değiller. Uzun yıllar kürtaj yapan bir bölümde çalıştım.
Evet.
Bu bölüme gelip, gebe gelip de en çok, e, biz şu yöntemle korunuyorduk aslında dedikleri, e, geri çekme yöntemi.
Evet. Neyle korunuyordun? Koca. Kocam korunuyordu.
Ha, kocam korunuyor. E, sanıyorsun ki hemen ay ne kadar güzel prezervatif mi kullanıyor?
Evet.
Değil.
Hayır, geri çekme yöntemi. Bakın adı üstünde. Geri çekme. Çekme işe yaramaz. <laughs> Çoklukla işte kürtaj kliniklerine gelip ki e, yıllarca içinde bulundu Gül de ben de.
Maalesef. Hı hı.
E, biz bu yöntemle gebe kaldık diyen kadınların korunma yöntemi olarak bu e, geri çekme yöntemini görüyoruz.
Evet.
Geleneksel yöntemler içerisinde başka neler var? Takvim yöntemi var.
Takvim yöntemi var.
E, takvim yöntemi zor bir yöntem.
Biraz zor bir
İşte yumurtlama gününü tespit etmeye dayanan bir yöntem.
hesaplara dayanan bir şey.
Bunun için kadının çok düzenli bir yumurtlama ve çok düzenli bir adet döngüsünün olması lazım.
Hı.
Gene de kullanılabilir mi? Ek destekli yöntemlerle hani yine de güvenmeyelim.
Ama güvenmeyelim, değil mi?
Başka ne var? Halk arasında sütü, tam onu söyleyeceğim Gülcüm.
Laktasyonu sayabilir miyim? Yani emzirme. Hı.
Sütüm korudu yöntemi.
Evet, evet.
Biz ona tıpçada laktasyon diyoruz, halkçada emzirme diyoruz. Süt korur mu? Belli koşullarda korur. Eğer kadın e, emzirdiği dönemde hala adet görmediyse, yani yumurtlama başlamadıysa e, o emzirme onu koruyacaktır. Ama yumurtlamanın ne zaman başlayacağını bilemeyiz.
Çağ belli değil.
Belki ikinci ayda, belki üçüncü ayda e, yumurtlama geri dönecek. Hani bu emzirme yöntemini kullanmak için annenin çok düzenli aralıklarla, gece gündüz çok düzenli aralıklarla çocuğunu emziriyor olması lazım ve su dahil ek gıda, hiç ek gıda verilmemiş.
Emzirmesi gerekiyor.
Sadece anne sütüyle besliyor olmak lazım.
Alması lazım.
Hangi çocuk hiçbir şey verilmeden hastanede bile mama başlanabiliyor.
Değil mi?
Anneanneler, babaanneler çaktırmadan ay azıcık mandalin suyu tattırdım ondan ne olur diyebiliyor.
Verebiliyor.
Bu yöntemin başarılı olabilmesi için böyle katı kuralları var. Bu gibi geleneksel yöntemler var.
Var.
Ha, vajene bir şeyler koyarak e, korunma ki halk arasında neler neler duyuyoruz. E, asitli şeyler, vajen e, dediğimiz, hazne dediğimiz kısım, ilişkide bulunan kısma asitli e, bir şeyler koymak onun kendi doğal yapısını bozar.
Ama hiç bozuyor.
Orada iyi huylu bakteriler var. O bakterilerin yapısını bozar. Daha sonra akıntı şikayetleri, üzerine binen şikayetler artar. Bu da çok başvurmamamız gereken bir yöntem.
Tamamen e, cahillik diyelim. Çünkü gerçekten o kadar geçmiş senelerde şeylerle karşılaştık ki aspirin mi koyanlar dersiniz, değişik otlar koyanlar dersiniz, hepsini gördük bunların ve tamamen sağlığa zararlı şeyler oluyor ve işte o akıntılar, şeyler hepsi geçmiyor, değil mi?
Limon. Evet, evet. Evet, maalesef. Maalesef. Böyle bir ayrım yaptığımızda modern ve geleneksel yöntemler olarak ayırdık. Başka ayrımlar da yapıyor bu konudaki uzman arkadaşlar.
Evet.
Sadece erkeğe ait yöntemler, sadece kadına ait yöntemler, hormonal yöntemler, hormonal olmayan yöntemler, bariyer yöntemler gibi Birçok sınıflamalar olabilir.
Yöntem. Değişik Sınıflamalar var. Bizim özellikle önerdiğimiz modern yöntemler nelerdir?
Hı. Tıbbın önerdiği yöntemler. Gerçekte aile planlaması dediğimizde korunma planımıza almamız gereken yöntemler tıbbın önerdiği yöntemler.
Hı hı.
İşte burada kadının kullanabileceği yöntemler, erkeğin kullanabileceği yöntemler devreye giriyor.
Diye ayırabiliriz.
Şimdi daha önceden kadın ve erkek organlarının anatomisini ve işleyişini e, programlarınızda dile getirmiştiniz.
Evet, orada anlattık. Hı hı.
Bütün olay, bütün korunma yöntemleri bu işleyişi bir yerinden kırmakla ilintili. Erkek sperm yani döl hücresiyle kadın yumurtasını buluşturtmayacaksın.
Hı hı. Engel koyacaksın araya.
E, engel koyacaksın, bariyer koyacaksın ya hiç oluşturtmayacaksın.
Bariyer.
Esası buna dayanıyor. Yani ne demek istedim şimdi ben? Ya kadın yumurtasını yaptırmayacaksın, ya erkek döl hücresini yaptırmayacaksın, ya önlerine bariyer koyarak bunların birbirine kavuşmasına ve döllenmeye engel olacaksın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Prensip bu. Yani işleyiş bu şekilde ilerliyor.
Anladım.
Bütün yöntemler de, modern yöntemler bunu bir yerinden yakalıyor. Bu olayı anlarsak zaten korunmanın esasını anlarız. Ne yaparsam korunabilir mi? Ee, anlarız. Şimdi erkeğe ait yöntemler dediğimizde oradan başlamak isterim.
Tamam.
Çünkü çok az.
Az <laughs> maalesef.
Maalesef çok az. Şuradan da göstermek isterim. Prezervatif.
Evet, bir e, sevimli hale getirilmiş halini de gösterelim.
Evet, gülümün el emeğiyle. Ben buna şey diyorum, gerçekten de uymuş. Prezervatif çifte kavrulmuş lokum gibi bir yöntemdir diye anlatırım hep. Nedir çifte kavrulmuş lokum?
Evet.
Çifte etkisi var.
Hı hı, tabii tabii. Evet.
Çifte etki nedir?
Nedir?
Hem gebe kalmaktan korur, hem cinsel yolla bulaşan hastalıklardan korur.
Ya evet. Evet.
Ee, ki biliyorsunuz.
Özellikle gençlerimize bunu vurgulamayalım, değil mi?
Evet, evet, evet. Diğer erkek korunma yöntemi erkek döl hücrelerini taşıyan kanalın kesintiye uğratılması. Ne dedik biraz önce?
Hı.
Biz bunları kavuşturmazsak e, döl hücresiyle yumurtayı e, bunu önlemiş oluruz. İşte erkek e, döl hücresini ileten kanallar bağlandığında, ki buna burada tıpça demek zorundayım, vazektomi diyoruz.
Yani. Halk arasında biliniyor ama vazektomi.
Vazektomi biliniyor.
Yani ne olduğunu biliyorlar.
Erkek e, döl hücrelerinin kanallarının bağlanması işlemidir.
Hı hı.
Erkeğin doğum kontrolü ve aile planlamasındaki rolü, korunma yöntemleri bu kadar basit özetlenebilir.
Henüz daha ilerisine geçemedik.
E, ha şöyle, ilerisi için birçok çalışma var.
Hep çalışma halinde ama değil mi?
Hep çalışma halinde.
Bir türlü <laughs> bitemedi onlar.
Neden başarıya ulaşamıyor? Erkek doğum kontrol hapları yapıldı.
Hı hı. Neden?
Çünkü bunların istenilen etkisi dışında yan etkileri var.
Başka yan etkileri var.
E, impotans yani erkekte cinsel isteksizlik, ereksiyonun yani sertleşmenin erken sona ermesi gibi istenmeyen yan etkileri çoklukla olduğu ve şimdilik aşılamadığı için Biz erkeklerde doğum kontrol haplarına daha kavuşamadık.
Anladım. Ha, evet. Olmaz tabii. Hı hı. Teknoloji ilerliyor, bulacağız.
İnşallah ilerleyen dönemde bunlara da kavuşacağız. Kadının yöntemlerine gelelim. Kadında skalamız daha geniş.
Hı hı. Geniş.
Birçok yöntemimiz var. Doğum kontrol haplarımız var.
Bir örnek olarak şunu gösterebiliriz mesela.
Evet. Evet. Mikroginon. Gelirken fiyatına bakmıştım. Programa gelirken iki yüz elli e, küsür gibi birçok preparat var. Yani o kadar çok var ki ama e, içeriğinde kadınlık hormonları dediğimiz östrojen ve progesteronu taşıyan, bu sayede yumurtlamayı durduran, kadında yumurtlamayı durdurarak etki eden, hani biraz önce dedik ya, ya yaptırmayacaksın ya buluşturmayacaksın, yumurtlamayı baskılayarak etki eden doğum kontrol haplarımız var.
Çok, çeşit çok. Hı hı. Hı hı. Yani yabancı bir madde vermiyoruz aslında, değil mi? Bu önemli.
Vücuda yabancı bir, ha bu konuda birçok söylenti var.
Evet.
Ee, onları da konuşuruz. Ee, doğum kontrol hapı kullanırken vücuda yabancı bir şey vermiyoruz. Herkes ondan kaçınıyor.
Evet, kimyasal bir şey değil yani.
Oo, kimyasal bir hormon girdi. Yo, bu bende olan, ben kadınım. Kadının olmamı sağlayan şeyleri tekrar veriyoruz.
Hormonları veriyoruz.
Hormonları. Östrojen ve progesteron. Bazı haplarda sadece progesteron olur. Onlara da emzirme hapı diyoruz.
Hı hı.
Emziren anneler de doğum kontrol hapı kullanabilsin diye üretilmiş haplarımız da var. Yani emzirme döneminde doğum kontrol hapı kullanılmaz diye bir şey yok.
Haplarımız da var. Yok.
Rahim içi araçlarımız var. Halkımız tarafından çoklukla bilinen.
Hı hı.
Bakın rahme yerleşmiş olarak da e, gösterelim. Bunların da birçok tipi var. Multilot dediğimiz tırtıklı tırtıklı, bakın atnalı gibi. Hormonlu spiraller var. Mirena dediğimiz hormonlu spirallerimiz var.
Aynı zamanda bazı hastalıkları tedavi de ediyor, değil mi?
Ee, onu özellikle e, bahsetmek isterim.
Hı hı.
Kanama bozukluklarında aşırı kanamaları bayanların tercih edebileceği, prezervatifte söylediğim, kondomda söylediğim gibi çifte kalmış etkili. Hem e, kanama bozukluklarını tedavi eden, bu esnada da e, doğum kontrolü sağlayan bir yöntem.
Hı hı.
Zaten
Ama tabii doktorlarının, e, söylemleriyle, önermesiyle, değil mi?
önermesi lazım. Tabii e, kendimizin gidip alıp kafamıza göre taktırabileceğimiz bir yöntem olmamalı.
Hı hı, evet.
Hekim önerisiyle gidip alınıp takılmalı. beş yıl gibi güzel bir koruyuculuğu da var. Bu bakırlı spirallerinde özellikle Sağlık Bakanlığı'na bağlı kuruluşlarda, aile hekimliklerinde, biraz evvel aile planlaması eğitim merkezlerinde söylediğim ücretsiz takılan spiraller. Bakır T diye geçer, T şeklinde spiraller. Buna spiral diyoruz halkın bu şekilde benimsediği için.
Evet, öyle biliyorum.
Aslında rahim içi araçtır e, özü.
Hı hı.
İlk uygulananları spiral şeklindeydi. Adı öyle kaldı gitti. Cilt altına yerleştirebildiğimiz Nexplanon nasıl bir şey?
Kullanılıyor.
Kibrit çöpü şeklinde gayet esnek, cilt altına yerleşiyor ve lokal olarak etki edip oraya buraya kaçmıyor, vücutta gezinmiyor.
Hı hı.
E, hormon içeriyor. Yine yumurtlamayı baskılayarak çok güzel bir yöntem olarak e, bize hizmet ediyor. Eskiden bunun daha komplike şekilleri vardı. Beş kapsülden oluşuyorlardı.
Evet, evet.
Şimdi büyük bir kolaylık. Tek bir plastik çubukla üç yıl süreyle e, çok düzgün bir korunma sağlayıp süresi dolduğunda çıkarılıp e, tekrar yenisi takılabilen kontrol yöntem, doğum kontrolü yöntemlerimiz.
Tekrar. Tekrar takılabiliyor.
Başka nelerimiz var? Depo enjeksiyonlarımız var. Depo enjeksiyonlarımız da üç aylık ve aylık olarak kullanılıyor. Aylık olan
Halen bulunabiliyor mu şu anda?
bir yine programa gelirken aile planlaması hizmeti veren birimlere sordum. üç aylık olanlar çoklukla geliyormuş, aylık olanlar daha az geliyormuş.
Az geliyor.
Ama eczanelerden rahatlıkla alınabilir çünkü çok yüksek değil.
Alınabiliyor.
Korunma olarak düşündüğümüzde istenmeyen gebeliğin maliyetiyle bunların maliyeti asla kıyas kabul etmez.
Kesinlikle.
iki yüz üç yüz dört yüz aralığında aylık enjeksiyonlar ve üç aylık enjeksiyonlar şeklinde uygulanabiliyor. Aylık enjeksiyonlar hem östrojen hem progesteron iki kadınlık hormonunu içerirken üç aylık enjeksiyonlarda sadece progesteron dediğimiz hormon olduğundan ee, özellikle doğum sonrası emziren kadınlar, ileri yaş kadınlar gibi kadınların tercih edebileceği enjeksiyonlar oluyor.
Hı hı. Özellikle doğum sonrası, değil mi?
Şu ana kadar neleri söyledik? Doğum kontrol haplarını, rahim içi araçları söyledik. Tek kapsüllük cilt altı uygulamamızı söyledik.
İğneler.
Aylık üç aylık enjeksiyonları söyledik. Ben bu yöntemi, diyafram ya da servikal kap gibi tipleri olan bu yöntemi filmlerde görürdüm. Ay bu ne derdim aile planlaması hizmetlerine girmeden önce. E, demek ki Avrupa'nın o çok eski seyrettiğimiz filmlerinde vardı bu yönteme.
Eski. Vardı, evet.
Kadın tuvalete giderdi bir parti esnasında, çantasını açardı. Bunu çıkarırdı. Ben de derdim ki pudrasını tazeleyecek.
Ne acaba?
Değilmişti. Sonradan e, öğrendim. Bu servikal diyafram dediğimiz rahim ağzına ilişki öncesi belli bir süre önce yerleştirilen, ilişkiden sonra belli bir saat kalıp çıkarılan bir korunma yöntemi. Türkiye'de yaygın olarak kullanılmıyor ama yurt dışından getirip kullanan kullanıcılarının olduğunu biliyoruz.
Bir ara vardı aslında.
Evet ve pilot uygulama olarak senin de çalıştığın kurumda doğum evinin aile planlamasında vardı uzun yıllar.
Onu da yaptık. Evet, evet yaptık. Hı hı. Sevdi. Sevdi aslında bayanlar da sevdiler.
İnsanlarımız sevdi çünkü bizim insanımız Vajinal yıkama yaptığı için e, geleneksel yöntemler içerisinde onu da söylemeliydik.
Evet, doğru, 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 doğru.
Vajinal yıkamayla organlarını tanıyan bir toplumdur.
Hı hı, hı.
Sevmişlerdi o nedenle. Ama esnasında onu da söyleyeyim. Vajinal yıkama da geleneksel bir yöntemdir. Koruyuculuğuna güvenilmez bir yöntemdir.
Evet, evet.
Yapmayın. Haznenin kendi iyi huylu bakterilerini öldürüyorsunuz.
Öldürüyoruz.
Yani şu gördüğümüz modern yöntemlerden şaşmayalım.
Tabii bu kadar kısa sürede ancak bu kadar <laughs> toparlanabilir.
Evet. Evet, her bir yöntem hakkında söylentileri konuşabiliriz.
Çok ayrı şeyleri konuşabiliriz.
Onları da ayrı programlara saklayalım istersen.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Ee, gerçekten e, bu kadar geniş bir konuyu bu kadar kısa sürede ancak böyle güzel <laughs> anlatılabilirdi.
Çok ben teşekkür ederim.
E, emeğine sağlık, e, sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Ben e, teşekkür ediyorum Doktor Gülay Hanım'a verdiği bilgiler için. Bunların hepsi gerçekten çok geniş konular. Bu kadar kısa sürede ancak bu kadar anlatılabiliyor. Biz ileriki dönemlerde, ilerideki programlarda bu üreme sağlığının içerdiği, bahsettiğimiz konu başlıklarını ayrı ayrı konuşabiliriz yine. Sizden gelen istekler doğrultusunda da tekrar bunları öncelikle alabiliriz. Ben İzmir'e dair izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir programda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık diyorum. İyi günler.